Pul koleksiyonu biriktirmek, bisiklete binmek, yüzmek, kaykayımla kaymak, kitap okumak ve Hugo'yu seyretmek.
Hı hı. Evet. Evet. Aa, o çok güzel bir özellik gerçekten, o sonuncusunu çok sevdim. Şimdi biraz sonra yarışacağız ama yarışmadan önce bir klip izleyelim mi, ne dersin?
Tabii çok seviyorum.
İzliyoruz evet, sen hiçbir yere gitmiyorsun lütfen. Eda Özülkü'den Yol Ver Aşka adlı klibi izliyoruz. Yol Ver Aşka ve Eda Özülkü. Ülkü'den izledik Yol Ver Aşka. Hala orada mısın sevgili yarışmacımız?
Evet.
Hala oradasın, hiçbir yere gitmedin. Klibi beğendin mi?
Tabii çok beğendim.
Beğendin Sertaç'cığım. Bana Hugo ile ilgili sormak istediğin bir şey var mı?
Yok yalnız e, ormanda aşağı inmek için üç müydü?
Ha? Ee, başını eğmesi için Hugo'nun değil mi? Yani şöyle yapması için orada üçe basacaksın.
Evet.
Atlaması için de altıya basacaksın. Öyle anlıyorum ki ben biraz sonra seçeneklere göz attığımızda sen orman yolunu tercih edeceksin. İşte Hugo'nun seçenekleri. Sertaç bize hangi ikisini tercih edeceğini söylüyor.
Orman ve dağ.
Orman ve dağ Sertaç'ın tercih ettiği iki yol. İnşallah bu iki yolu kullanarak Hugo'yu mutlu sona ulaştıracak. Şimdi lütfen telefonun beş numaralı tuşuna basıyorsun Sertaç. İşte beşe bastın. Hugo ile telefon makinesi tanıştı. Dolayısıyla ilk aşamayla birlikte Hugo seni bekliyor.
Ee, nereye gidiyoruz?
Şimdi zamanlama çok önemli biliyorsun Sertaç. Zamanında basacaksın, rakam görünür, görünmez. altı için hazır, altı göründü. Sen biraz geç kaldın ve böylelikle ilk hakkın ne yazık ki gitti.
Kendimi dümdüz hissediyorum.
Hugo kendini dümdüz hissediyor.
Ee, nereye gidiyoruz?
Yine geç oldu, rakamı görür görmez basman gerekiyordu.
Kendimi dümdüz hissediyorum.
Böylelikle ikinci hakkında gitti Sertaç. Biraz daha dikkatli ol.
Ee, nereye gidiyoruz?
Üç için hazır, üç göründü. Bravo Sertaç. Altı hemen, hemen altı. Harikasın.
Yuppi!
Üç için hazır, üç göründü. Çok güzel. Puanı beş bin altı, altı, altı derken Hugo ayağını kaptırdı. İşte Hugo'nun ayağı görüntüde, gözleri de kocaman kocaman oldu.
Lanet olsun! Ah, Hugo faka bastı.
Ve bir hakkın daha gitti Sertaç. Bundan sonra hiç hata yapmaman gerekiyor. Bravo. Altı.
Yuppi!
Güzel. Altı.
Yuppi!
Harikasın. İşte cadısıyla sana oyunlar peşinde. Çok dikkatli olman gerekiyor bu noktadan sonra. Üç göründü. Sen bastın, Hugo eğildi, puanı on beş bin altı. Bir daha altı.
Yuppi!
Hemen. Bravo, puanın yirmi beş bin oldu.
Yuppi!
Ve işte ilk aşama bitti. İlk aşamada sen bütün haklarını kullandın. Bundan sonra hiç hata yapmaman gerekiyor.
Vay be, ne kadar da harikayım.
Tamam işte canım, harikasınız filan ama şaka maka bütün haklarınız gitti Sertaç ve tamı tamına elli bin puan aldınız. Şimdi hep birlikte göz atıyoruz. İlk aşamanın sonunda Hugo'dan aldığın elli bin puanın açılımı nasıl topladığın altın keselerinden yirmi beş bin puan aldın, hiç canın yok. Ezilmelerden, çarpmalardan, ayak kaptırmalardan on bin puanın gitmiş ve kırk bin puanla ilk aşamayı nihayetlendirdin Sertaç. Şimdi oyunun bundan sonraki kısımları için neler düşünüyorsun?
Evet.
Söyle bakalım.
Bilmiyorum ama inşallah kazanacağım.
Elinden geleni yapman gerekiyor. Durum vahim, durum pek de iyi değil.
Evet.
Çünkü ilk yaptığın hatada Hugo oyunun bittiğini bize söyleyecek. Ama sen yine moralini bozma. Geçelim hemen ikinci aşamaya.
Evet.
Geçiyoruz işte ikinci aşama. İşte Sertaç, işte Hugo.
Hadi şimdi doğru zirveye.
Zamanlama çok önemli.
Bir ileriye.
Ve böylelikle son hatanı da yaptın. Hugo sana biraz sonra kötü haberi verecek.
Artık bu oyun bitti.
İşte söyledi. Artık bu oyun bitti Sertaç'cığım. Üzüldün mü?
Evet.
Üzüldün. Ben de çok üzüldüm. Ama biliyorsun sana yine de minik bir armağanımız olacak. Önce bir puan durumuna göz atıyoruz. Oyunun sonunda topladığın altın keselerinden hiç puan alamadın. Düşmelerden dört bin puanın gitti ve otuz altı bin puanla oyunu bitirdin sevgili Sertaç. Armağanını biliyorsun, çok güzel bir armağan veriyoruz sana. Üçüncü aşamaya gelemeyen herkese verdiğimiz gibi Intertoy'dan, Transformers serisinden Constructicons'lardan biri artık senin işte armağanın. Beğendin mi?
Evet.
Beğendin. Çok teşekkür ediyoruz beğendiğin için. Ve şimdi seninle birlikte istersen Hugometre'ye bir göz atalım. Sen de onları bize televizyonundan oku. Anlaştık mı? Anlaştık değil mi?
Evet.
Tamam.
Anlaştık.
Öyleyse işte Hugometre. Kimler varmış Hugometre'de?
Erkan Karaman dört yüz altmış iki bin.
Birinci sıradaymış. Evet. İkinci sırada?
İkinci sırada Okan Türkmen dört yüz altmış bin puan.
Evet Sertaç.
Üçüncü sırada Narhan Özdemir dört yüz elli bir bin puan.
dört yüz elli bir bin puanı var. Sertaç'cığım, Hugo da bizlerle birlikte olduğun için çok teşekkür ediyoruz ve sana güzel bayram günleri diliyoruz. Hoşça kal.
Son.
Sevgili izleyiciler, lütfen hiçbir yere gitmeyin. Hugo kısa bir süre sonra tekrar sizlerle birlikte olacak.
Arkadaşlar, Milliyet Kardeş Dergisi'nde Yedi Cücelerin Evi, Yo-Yo, Çıkartmalar, Nesquik, Topigam. Hepsi Milliyet Kardeş'te.
Çocuklar sekiz Süper Fresh pizza yiyen Ninja Turtles kazanıyor.
Görüntüde kim var? Hugo ve Hugo Line var. Onların bir resimleri var. Bu resmi bize Serpil Yeşilyurt yapmış. Nevşehir'den yapmış ve yollamış. Arkasında da bir mektup var kalp şeklinde, burada görüyorsunuz. Sevgili Tolga abi diyor, lütfen bunu dekorunuzun bir kısmına ekleyin diyor. Ben ama Serpil'e ve diğer bize yazan herkese bir mesaj iletmek istiyorum. Bize gerçekten çok çok sayıda mektup geliyor ve bir kısmının içinden de bu kadar şeker, bu kadar güzel armağanlar çıkıyor. Biz Serpil'in ricasını yerine getiremiyoruz, dekorumuza ekleyemiyoruz ama Serpil'inkini gösteriyoruz. Onun dışında da bir mesaj vermek istiyorum. Şuna inanın, şuna inanın. Bize gelen her mektup tek tek titizlikle okunuyor. Onun için aklınıza gelen her konuda Hugo'nun ev adresine lütfen yazmaya devam edin. Bir kısıtlama yok. Şu konuda yazın, bu konuda yazın demek yok. Aklınıza gelen her konuda bize yazabilirsiniz. Sohbet etmek için bile mektuplarla bize yazabilirsiniz. Aklınıza gelenleri iletebilirsiniz. Öyleyse Hugo'nun ev adresini bir kere daha hatırlayalım. İşte Hugo'nun ev adresi. C C yüz yirmi üç seksen bin üç yüz üç Mecidiyeköy, İstanbul. C C yüz yirmi üç seksen bin üç yüz üç Mecidiyeköy, İstanbul. Sevgili izleyiciler, bir kere daha Hugo'nun bir de ev telefonunu hatırlıyoruz hep birlikte. İşte Hugo'nun ev telefonu. dokuz yüz dokuz yüz sıfır yirmi dokuz yüz dokuz yüz sıfır yirmi Hugo'nun ev telefonu, biliyorsunuz bu telefonu Hugo kendisi açıyor, çalan her telefona da yetişiyor. Sizlerle yaklaşık üç dört dakika konuşuyor ve bunun bir dakikası size beş bin sekiz yüz otuz üç liraya mal oluyor. Sonra neler oluyor? İşte İstanbul yirmi dördüncü Noterliği Başkatibi Sayın Nihat Beyan bir çekiliş yapıyor. Nerede yapıyor? Alo Bilgi Merkezi'nde. Talihlilerin listesini bize yolluyor. Biz onları bu sefer kendi telefonumuzda arıyoruz ve yolculuğa çıkmalarını istiyoruz. Tabii bu yolculuk zorlu bir yolculuk. Canlı yayında yapılan bir yolculuk. Ellerinden geleni yapıyorlar. Üçüncü aşamaya gelseler de gelmeseler de bizden bir armağan artık alıyorlar. Hugo'nun öyküsü de biliyorsunuz sürekli değişiyor. Bu programımızın başında o meşhur öyküyü anlatmıştım. İşte hamama gitmiş, karısını orada kaybetmiş. Ondan önce şeydi, bir gün pazara gitmiş, işte dolma biber alırken kaybetmiş filan. Öyküler değişiyor. Sizin de aklınıza böyle öyküler gelirse Hugo'nun ev adresini lütfen yazmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Eğer isterseniz sizler de Hugo'nun yaşamını yönlendirebilirsiniz. Telefonu malum. Hugo, son moda kahraman. Lütfen onu sizler de ihmal etmeyin. Allah'a ısmarladık. Hugo.
Çocuklar, suçluların korkulu rüyası kim? Tabii ki Kara Kanat. En korkusuz, en hareketli, en güçlü kahraman. Kara Kanat hafta içi her gün on yedide Kanal altıda. Kara Kanat'ı kaçırmak olmaz. Dünyanın en kral çizgi kahramanları Kanal altıda. Hepsi cevval, hepsi hızlı, hepsi cin. Tam size layık. Kah kah gülmeniz, hop oturup hop kalkmanız, coşkuyla çığlık atmanız için. Ee, ne demişler? Süper çocuklara süper çizgi filmler. Haydi Kanal altı ekranlarına. Her zamanki gibi çizgi filmlerin en kralları orada. Sevimli Hugo'yla heyecanlı, eğlenceli, harika bir yolculuğa ne dersiniz? Üstelik Hugo'da armağan yağmuru var. Haydi telefonlara. dokuz yüz dokuz yüz sıfır yirmi.